Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam buyuruyor ki, bir adam var, zengin, varlıklı, iman ehli. Zenginliğinin, varlığının icabeti olan parayı, serveti, sermayeyi hayra harcıyor, iyilik yapıyor. Efendim onunla sevap kazanmak için müthiş bir çaba içinde. Camiye, talebeye, her yere yapıyor. Çok iyi. Bir adam var, parası yok, fakir. Bunu görüyor. Ah ah diyor, ah ah. Benim de olsa ben de öyle yapardım. Benim de olsa ben de öyle yapardım. Bu diyor, parası olmayan. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bu iki kişi sevapta aynıdır. Bu harcıyor, bu da harcamaya emel ediyor. Benim de olsaydı ben de yapardım. Sakıp Sabancı Adana'nın ortasına kocaman bir cami yaptırmış. Aynı Sultanahmet. Ah benim de param olsaydı ben de yaptırırdım diyen herkese bir tane Sakıp Sabancı Camii sevabı yazılır. Bu tamam. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir adam var, parası, serveti, her şeyi var. İman zafiyeti var. Fuhuş, heva, heves, kötülük bunun peşinde. Bu adam malını kötü yollarda harcıyor. Ne kadar günah kazanıyor. Bu adam ne günah kazandıysa, bir de bu adam var. Ulan diyor be, adama bak be, be! Ben de bir para olacaktı. Ben de aynısını, hatta daha da pe. İkisi günahta aynıdır. Bu ne kadar günah kazanıyorsa, günahı emel eden o kişi o kadar günah kazanıyor buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.